Bir, iki, üç, o, dört, beş. Ah, çok yoruldum, çok yoruldum. Hemen şöyle bırakayım şunu da yerine. Evet gençler, selamlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kas çalışıyordum gördüğünüz gibi spor aletlerimle beraber. Ve yanımda Kubişim var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Uf, ne kadar kaslıyım değil mi? Şu kaslarıma bakar mısınız arkadaşlar? Ve vay be. Şöyle aşağı inip bir su içeceğim arkadaşlar. Of, çok gerçekten yoruldum. Oo, yo, hemen şöyle aşağı inelim arkadaşlar. Hemen gidelim gidelim gidelim. Hemen mutfak şurada zaten, hemen şurada mutfağım. Oradan hemen bir su içeyim. Şöyle gidelim. Aa, telefon çalıyor arkadaşlar. Bir saniye lütfen. Alo, ben palyaço, buyurun.
Merhaba Palyaço Bey. Ben Wobbly şehrinin başkanı Bay Peter. Nasılsınız?
Oo başkanım, çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Şehrimize onca katkınız olmasına rağmen sizlere karşı bir şey bahşedemediğimiz için çok üzgünüz ve bundan dolayı sizlere bir hediye vermek istiyoruz. Acaba ofisimize gelebilir misiniz? Şehrimiz için gerçekten çok kıymetlisiniz.
Aa, başkanım utandırıyorsunuz. Çok teşekkür ederim ya. E, tabii ki gelirim. Ne demek, hemen geliyorum ya. Hemen şöyle kapatayım arkadaşlar telefonu. Hemen Kubişim sen beni bekle. Beni bir başkan çağırıyor. Şuradan arabamı alayım. Arkadaşlar ne oluyor ya? Ben anlamadım. Başkan bir anda beni aradı sabah köründe. Vallahi ben bir şaşırdım. Neyle gidelim arkadaşlar? Biraz acaba motorla gitsek de havalı mı olsak biraz ya? Vallahi ben motorla gideceğim. Vay be, motor da arkadaşlar biliyorsunuz bunu da dedemin çiftliğinde bulmuştum. Eski motoruydu. Tamir ettirdim onu da. Hop, gazla gazla gazla. Oo, acaba aslında gelirken bunun rengini değiştirebiliriz arkadaşlar ya. Şu an aklıma geldi de ye-, sanki yeşil çok güzel değil gibi, biraz solmuş aslında eskilikten. Acaba başka bize ne yapacak arkadaşlar? Bu arada böyle videoların devamı için videomuza like atmayı ve kanalımıza mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Önceki videolarımızı izlemediyseniz sağ üstteki i butonundan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle gidelim başkanın ofisine. Şöyle gelmişken arkadaşlar hemen bir saniye şu motorun rengini bir değiştireceğim. Bir boyatayım. Allah belanı vermeye ya. Ödüm koptu ya. Vallahi simsiyah yaptım arkadaşlar motoru da. Uf, ne kadar havalı oldum. Arkadaşlar çok havalı olmadım mı? Vallahi ben çok beğendim. Şöyle daha da oo, ben bundan sonra motorlayayım arkadaşlar. Yani eğer kullanmayı tam olarak öğrenebilirsem, e, motorlayayım arkadaşlar. Bundan sonra şöyle gidelim bakalım neler olacak arkadaşlar. Çok heyecanlandım. Çok heyecanlandım burada. Aa, buraya defineci açılmış. Buraya da bakarız arkadaşlar. Burada market açılmış. Vallahi ben gelmeyeli var ya çok şeyler olmuş arkadaşlar ya. Ben bir türlü anlayamadım. Sonra ne, gidelim, neredeydi ya başkanın ofisi? Burası banka, bankanın yanıydı. Aha, burası herhalde arkadaşlar. Sanırım buranın, buranın en üst katı olması lazım ya. Bir dakika şöyle nereye bırakayım? Buranın girişi şura. Şöyle tam girişin önüne bırakıyorum. Şöyle. Heh, böyle bıraktım arkadaşlar motoru. Şöyle gidelim bakalım. Selamen aleyküm. Aa, bir dakika, çok az önce su içmeyi unuttum ya. Burada bir su var mı? Vallahi var. Arkadaşlar ben bir su içeyim şöyle. Lok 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 lok. Oh vallahi dur, çöpe atalım hemen. Şu, aha çöp. Şöyle çöpe attım arkadaşlar.
Şöyle çöpe attım. Şöyle e, merhabalar, ben e, başkan için gelmiştim. Kendisi beni çağırdı. Palyaço ben.
Merhaba Palyaço Bey, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Başkan sizi bekliyor en üst katta. İkinci kata gidip e, odadaki gizli düğmeyi bulmanız lazım öncelikle. Size böyle ufak bir oyun hazırlamak istedi kendileri.
Niye ya bu başkan deli mi yani? Tövbe tövbe. Allah Allah. Bu ne arkadaşım ya? Ben ben buraya bulmaca çözmeye mi geliyorum? Benimle dalga mı geçiyorsunuz ya? Şöyle gidelim bakalım arkadaş. Aha geldik. Of arkadaşlar gizli düğme falan diyor ya. Bura, bura değil herhalde. Başkanın odası böyle küçük değildir diye düşünüyorum. Aa bu as geldiğim asansör zaten. Aa bura, bura ne arkadaşlar? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunlar ne? Şu an burası. Aa yeşil perde bura arkadaşlar. Bir dakika. Aa arkadaşlar. Uzay filmleri gerçek değilmiş. Lan ben hepsini gerçek sanıyordum arkadaşlar. <laughs> Çok üzüldüm şu anda arkadaşlar. Bu ne? Buradan da herhalde filmler için eşyalar çıkarıyorlar. Vallahi çok kalbim kırıldı. Aa, aha, aha, asansör buldum arkadaşlar bir tane daha. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu an kaçıncı kattayım? Şu an birinci kattaymışım. Gidelim. Hop. İkinci kata. Üçüncü katta. Üçüncü kata. Ha, gizli düğmeyi bul demişti. Çok pardon, bir dakika. Gizli düğme nerede olabilir arkadaşlar? Bunlar açılıp çekilen bir şeyler var mı buralarda? Mesela şu Allah. Şu aynalar mesela sökülüyor mu burada? Hayır, sökülmüyor. Aa, burada televizyon programı arkadaşlar. Biliyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sonra buralarda acaba bir burası, bir dakika, o ne lan? Şu resmin şurasında bir şey var, bir dakika. Aha! Arkadaşlar bu ne? Burada bir düğme. Bismillah bastım. Aha üçüncü kat açıldı. Vallahi üçüncü kat açıldı arkadaşlar. Bir dakika, başkanım bu oyunu da çözdüm arkadaşlar ya. Vallahi ben de neyim böyle? Profesör müyüm artık? Şu an bayağı bir çıktım çünkü de. Bismillah. Selamın aleyküm. Aha başkan. Merhaba başkanım. Merhabalar. Oyun oynuyorsunuz ama bir iki dakikanızı bana ayırabilir misiniz acaba?
Merhaba palyaço, ben başkan. Biliyorsun zaten telefonda da seni buraya isteyerek çağırmıştım. Sana bir hediyem var. Hediyen hemen arkadaki hediye kutusunda duruyor.
E başkanım önce bir konuşsaydık. Neyse ben hediyemi alayım ya. Bir dakika, buradan da manzara çok iyiymiş ya başkanım. Vallahi buradaki manzara, ana manzaraya bak. Başkanım buranın kirası ne kadar ya? Neyse ben hediyemi alayım gideyim ya. Arkadaşlar, başkan bana limuzin verdi. Başkanım çok teşekkür ederim, size sarılacağım. Şöyle bir sarılacağım başkanım. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar hemen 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 aşağı in. Koş koş, kolay gelsin, kolay gelsin. Şöyle gidelim gidelim gidelim. Aha şu hemen karşıda zaten otopark arkadaşlar. Hop. Bir şuradan gidelim arkadaşlar. Bir dakika dur ya. Galerinin yanındakiydi galiba ya. Ben yanlış hatırlıyor olabilirim. Bir galerinin oraya gideyim. Evet evet galerinin oradaymış arkadaşlar. Allah. Kaza yapıyorduk az kala. Bura ne ya? Buranın ne olduğunu anlamadım henüz. Aha burada arkadaşlar galeri bildiğiniz gibi. Şöyle aha, bu otoparka gelelim. Şöyle. Otoparka motoru bıraktım. Bir dakika. Bismillah. Oy. Arkadaşlar bu ne? Bu nedir böyle arkadaşlar? Bunun bir fotoğrafını çekmem gerek arkadaşlar. Bunun fotoğrafını çekeceğim arkadaşlar sizlerle beraber. Şöyle yapayım. Bir dakika arkadaşlar. Sizlerle beraber bunun bir fotoğrafını alacağız. Bu limuzin çok başka bir şey çünkü. Bismillah, bir kontağı çevirdim. Aha. Arka tarafa binebiliyor muyum? Arka tarafa binmeyi deneyeceğim.
Yok, binemiyorum arkadaşlar şu an. Ha, ben tek kişi oldum işte. Oy, limuzine bak. Vay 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 vay. Arkadaşlar bayağı zengin olduk şu anda ya. Limuzini acaba boyatabiliyor. Adama vurmayaydım iyiydi. Acaba boyatabiliyor muyum arkadaşlar? Tabii boyatsam da limuzin dediğim beyaz olmaz mı? Vallahi limuzin dediğim beyaz olmaz mı? Şu anda bir dakika, ben bir bunu deneyeceğim. Lan o motor niye geliyor bana? Lan motor. Lan manyak git. Aa, vallahi değişiyor rengi. Aa, arkadaşlar rengi değişiyor. Acaba simsiyah mı yapsak? Ama limuzin arkadaşlar, limuzin de bembeyaz olur şimdi ya. Yalana. Lan ne yapıyorsun birader? Rahatsız mısın ya? Allah Allah. Hasta mıdır nedir? Bırak benim peşimi ya manyak. Ben şöyle, ben limuzinimle gezeceğim arkadaşlar, bir dakika ya. Ben artık, ben artık zenginim ya, bir dakika. Harbiden benim niye böyle şeylerle işim olmaz arkadaşlar ya, ben önce gidip bir babaanneme göstereyim. Babaanneme göstereceğim arkadaşlar. Limuzinimi babaannem, babaannem, babaannem. Babaanne, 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 babaanne. Şöyle yanına gideyim arkadaşlar. Oo bismillah. Şöyle arkadaşlar bu araba bu da dönmüyor ki. Vallahi limuzin olduğu için işte şöyle hoppa, babaannemin evinin önüne de park edeyim şöyle. Ya çok çirkin park ettim ha. Aa, eniştemlerin şeyde kırdım. Bismillah. Babaanne ne haber? Hmm, öpeyim elini şöyle. Babaanneciğim nasılsın?
İyiyim yavrum, iyiyim. Sağ ol. Sen nasılsın ya? Sen nasılsın? Hiç uğramıyorsun bana.
Babaanne nasıl uğramıyorum Allah'ını seversen. Daha dün geldim ya. Taksicilik yapıyordum, sana uğradım.
He pardon, unutmuşum evladım, yaşlılık ya. Sen niye geldin? Hangi rüzgar attı seni, buyur.
Sana bir sürprizim var. Gel gel şu camdan bak, gel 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 gel. Ben şöyle bir televizyonu şey yapayım. Bak geç bak. Bak gördün mü babaanne? Bak bak.
Evladım bu limuzin ne böyle?
Babaanne zengin oldum. Başkan bana hediye etti. Babaanne gel seni limuzine gezdireyim. Babaanne gel seni gezdireyim.
Yok evladım ya, ben zaten yorgunum, yaşlıyım, bitkinim ya. Hiç öyle şeyler şu anda yapamam ya.
Neyse babaanne, istediğin zaman gezdiririm. Artık benim otoparkımda çekili duracak evimin önünde de, tamam mı?
Tamam evladım, görüşürüz.
Görüşürüz babaanne, ben bir gideyim arkadaşlar. Evet bugün arkadaşlar başkan bizi aradı, çağırdı, biz de yanına gittik ve şöyle bir limuzin aldık. Bizlere limuzin verdi, daha doğrusu almadık arkadaşlar, kendisi hediye etti gördüğünüz üzere. Hani yalan dolan yok, yanlış anlaşılmasın yani. En üst katta ofisinde oyun oynarken bize hediye etti yani, bir yüzümüze bakaydı iyi olurdu da kendisi böyle uygun gördü, ben de anlamadım. Şöyle arkadaşlar çok iyi değil mi? Çok iyi değil mi ya? Çok iyi değil mi limuzinim? Ben evime gitmek istiyorum ama önce bir dakika. Bir evime gideyim arkadaşlar. Bir şöyle bir hop. Vay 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 arkadaşlar bayağı da hızlı gidiyor. Vallahi bayağı hızlı gidiyor şu anda, ben bir anlamadım, bir dakika. Şöyle gazla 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 gazla. Hop geldik evimize. Şöyle hop. Aç şu kapı, aç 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 aç. Tamam. Döndüm şöyle. Acaba evimin önünde de bir fotoğrafını alsam arkadaşlar arabamın ya. Ya sonuçta arkadaşlar her gün limuzinim olmuyor. Bir tane var. Bir tane oldu bak, bir tane. İlk limuzinim bu. Daha kaç tane olsun değil mi? Ben bunun rengini değiştire değiştire kullanırım arkadaşlar artık öyle. Bundan sonra böyle. Öyle arkadaşlar. Bundan sonra böyle. Şöyle bir uzaklaşayım. Bir fotoğrafını alayım arkadaşlar. Herhangi bir başka yapmamızı istediğiniz şey varsa mutlaka yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.